Game Time ekranlarına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte The, The Hero Super, e, Super Hero Tycoon'la devam ediyoruz gibi bir şey oldu. Ya bir tür herhalde devam ediyoruz. Uzun zamandır Roblox oynamıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Ee, bugün işte Super Hero Tycoon'la devam edeceğiz. Ee, dediğim gibi uzun zamandır Roblox oynamıyorum. Nasıl oynandığını unuttum. Ciddiyim. Ee, <laughs> nasıl oynuyorduk ya biz bunu? Falan diyesim var. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ee, hat biraz e, en son herhalde yine böyle bir Tycoon oynamıştık. Ben Superman mi ne olmuştum? Bug'larını gösterdim sizlere bir iki tane. Bu arada arka planımı silmeye uğraşıyor olabilir kameram. Ee, neyse bugün biraz sakinim. Sakinim bugün, rahatım, relaxım. Biraz sohbet, muhabbet tarzı gideceğim. G T A San Andreas'e kısa bir, kısa değil belki de uzun bir ara verebilirim. Ee, çünkü G T A artık sıkmaya başladı. Hep G T A atıyorum, izlenmiyor. Baktım Roblox birazcık daha, bir tık daha izleniyor. Ben de dedim o zaman niye olmasın dedim. Roblox çekeyim dedim. İnşallah kameram beni iyi alıyordur. Şöyle üç yüz otuz yaptım bu arada. Biraz A F K kal-, kalacağım, para yapacağım. Şimdi kit için al-, altı yüz otuz beş eksiğim var. Şu dıt sesini bile özledi ya. İz-, özlüyor mu insan be? Hmm. Neyse ben biraz A F K kalıp geliyorum. Devam. Evet, hemen şunu da şöyle koyalım. Sonra bir sonraki araca bekleyelim. Devam edelim. Şöyle. Hop. Bunu niye almadın? Evet, ikinci seviye duvarları da koyduk. yedi yüz elliye gitti. Sonra bir sonraki makineye koyup hemen geliyorum. Aha, tamam. Şunu da koyduk. Evet. Ee, bana bantta sıkıntı çıkacak ya. Arkadan cam, cam açık. Arkadan ses gelmesi doğal. Şimdi azıcık daha ben buralarda geziniyorum. Duraklatayım. Ee, ulan mübarek çok fazla uzun ka-, süre açmayınca herhalde sıkıntı çıkarıyor. Neyse ben, e, artık montajla uğraşacağım. Bundan sonraları. Hmm, yüz mü veriyorsun? Bu kaç veriyor? Biraz para ver ya. iki bin beş yüz güzel. Şöyle. Üçüncü duvarı da koyalım. Oha, ilk alarcımı almışım. Hulk'un yumruğu mu?
Ee, herhalde yumru. Şu e, birin yanındaki tuşa basarak envanterinizi açı, açabiliyorsunuz hızlıca. Taba basarak diyor. Galiba taba nereye basıyorduk ya? Neye basıyorduk oğlum bunu bize açmak için? Neyse ya. Burada millet yazışıyor. Şöyle devam edelim. Aa, Hulk. Aha yumruk geldi. Attık. Atıyoruz galiba ya. Bak. Yok. Vuruyoruz mu? Atıyoruz mu? Öyle bir şeyler olması lazım ya. Vuruyor olmamız lazım. Bak. Bak Mark. Şuna vuruyor olmamız lazım be. Neyse ya. Ben Hulk Tycoon'uma geri döneyim. O ne ya? Arkamdan bir bıçak çıkardı. Kılıç sesi çıktı, duydum sanki. Evet, biraz para aldım. Sonra bir sonraki dropper'ımızı koyalım. Aa, upgradeleyiciydi, doğru bu. Ne kadar eksiğimizi niye göstermiyor ya bu? dört bin dört yüz kırk beş. Upgradeleyiciyi de koyalım. Hop. Evet, tekrardan biraz A F K kalıyorum ben. Diyoruz. Şuradan da şu ikinci. Aa, ayakkabılar. Bakayım şu envanteri bir düzenleyeyim. Evet. Şöyle. Aa, iyi, doğru doğru doğru. Neyse, devam edeceğiz. Evet, tekrardan devam. Şunu <laughs> söylemekten vazgeçmeliyim. Evet, dördüncü katta çıkıldı. Şunu nasıl kullanılıyor ya? Aa doğru, tıkladığımız yere doğru gidiyordu. Bu yumruk. Bunu hala çözemedim. Neyse. Şuradan şöyle beş bin yirmi eksiğimiz var. Geliyorum ben. Evet, eee, sürekli evet diye başlayacağım herhalde ben. Ve evet, çatı da kapandı. Şuradan bir gediğimiz var. Neyse.
Onun için şu, e, ikinci kat ışıklandırmaları da para biriktiriyoruz. E, hemen şuradaki ışıklandırmaları da koyalım. Koyabiliyorsam. Bug'a girdim. Tebrikler. Yemin ediyorum şu oyunda herhalde bug'a sokan Türklerden biri benim. Lan şur... Aa bak içeri girmiş şerefsiz. Neyse ışıklandırmayı taktık. Merdivenleri de aldık. Alttaki aslında bütün dropperları koyalım ya. Geliyorum ben. Evet. Şuradan artık ikinci bir sonraki dropper ve tekrar. <laughs> Evet şimdi bakın iyi izleyin beni bak. Hop. Hadi be, çok yakına koydum. Neyse hemen e, bakayım bir sonraki dropper için paramız birikmiş mi? on üç bin. Ne kadar eksiğimiz var lan? yüz doksan. <gasps> Şaka. Evet <laughs> devam ediyoruz. Bir sonraki dropper için bir dakika şu parayı bir daha alalım da. Ee, bir sonraki dropper'ımızı aldık. Evet bu sefer becereceğim. Şu ayakkabılarımı alayım elime. Dur bir dakika. Şurada birazcık paracıklar var. Payıcıklar, payıcıklar. Toplaşsın top payıcıklar. Hoppi. Oh yedi bin beş yüz. Maşallah. Bu arada yeni intro ile outro yapır, yapacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Evet, aşağıdaki tüm dropperları bırakalım da yukarıyı kasmak kolay olsun. Na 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 na. Yukarıya bir tane daha drop, dropper alamıyorum. Dropper. Bu sefer yapacağım. Arkadan süpürge sesi geliyordur. Doğal bir biçimde. Evet, evet, evet. <laughs> Sonunda. Yap yap. Hey, oha. Push. Bak burada kaldın. Vermiyor mu zıplama desteği? Aa, adamın Tycoon'da sızdım. Payı çalabiliyor mu be? Çalamıyor mu lan? Hakikaten mi be? Hakikaten çalamıyorum. Neyse geliyorum. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Hop. <laughs> Oyun bug'a girdi. Bu kadar basit. Bak ne güzel. Hulk smash yapıyorum aslında. Zıplıyorum. Hulk zıplaması. Hadi be. <laughs> Anladınız.
Evet evet evet. Şunu da koyalım. Devam edeceğiz. İzleyicilere geldik. Birinci seviye. Bir, birinci şahıslıktan oynamak ne kadar çok zevkli bence ya şu oyunu. Bir de silahlar böyle namluyu daha rahat oynatıyorsun ya, o yüzden birinci şahıs oynamak daha bir zevkli geliyor bana ya. Bakın şimdi birinci şahıstan mecbur çıkacağım. Bunu şöyle alırım. Kostümüme uçarım. Bu kadar ya abi, bu oyunu sevmemin, şu Hulk'ı sevmemin nedenlerinden biri bu. Pıt pıt. Ya paramı çalmış eşek herif. Bak şimdi bu da böyle. Ya eşek Süpermen. Öyle ölürsün. Acımam. Acımam, yakarım bombayı. Bak hop. Çancal kanka. Budur ya. Neyse geliyorum. Şu diğer envanterleri de açalım. Ay hayır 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 hayır. Şunu açacağım. Hulk kostümü. Aa, ben niye öldüm? Hmm, kostüm direkt üzerime mi giydim ben ya? Bakayım bir daha bir çıkayım. Şunları bir alayım. beş. beş. Şöyle. Giyindim galiba. Hulk smash. Ee, pardon, zıplamam nereye gitti ya? Neyse. Geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Çekicimi aldım. Vuruyor. Resmen vuruyorum. Ee, bakayım. Ş-, şuraya bir gidelim. Aa, parası varmış. Fitelim. Hemen şuradan üç alayım. Kafasına zrank ettirelim. Adam gelirse. Bu adam harbi nerede A F K kalıyor? Bomboş. Bu bir arada Flash Tycoon'u mu? Evet, Flash Tycoon'u. Bomboş lan. Adam Flash terk etmiş ya. Marvel D C karışık herhalde. Karışık evre-, karıştırmış evrenleri. Etmeye çalışıyorum. İnşallah ediyordur. Aha, gel lan buraya Spidey. Joe. Gidin lan. Ah, kaçtı. Kapısını açamıyorum. Gel lan buraya. Gel kafanı kırayım. Gel gel kafanı kıracağım. Gel. Bekleyin abi.
Tırmanamayacağımı sanıyor. Ben örümcek adamdan beterim. Ha, bak ne güzel. Beni içeride mi arıyorsun? Ha, ara. Ararsın, çok ararsın beni. Ben de ben de gidiyorum. Hadi bay bay. Şöyle ne güzel. Oh. Lan tırman tırman ha. Hi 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 hi. Evet, devam etmeye çalışıyorum. Ay, ikili videolarım trolleniyor ya. Of maşallah otuz dokuz bin oldu. Al şu çekici. Pardon, botlara giy. Giy botları. <laughs> Bir sonraki silahımı aç. Neymiş? Bu ne ya? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu ama. Süper fisk, süper güç mü? Neyse, geliyorum. Evet, geldim. Şöyle şuna gidebilirsem. Heh, gidiyor, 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 gidiyor. Ve evet. Bu bölümü ben burada sonlandırayım ya. Çok uzun oldu çünkü benim için. Ee, kanal içinde. Neyse, bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın.